Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Ebru Sağlık. Bugün size yaşlara göre cilt bakımlarından bahsedeceğim. Çok hızlı bir çağda yaşıyoruz ve hepimiz bakımlı olmayı seviyoruz. Yaşlara göre ihtiyaçlar farklı olsa da bence bakımlı olmak, yirmili yaşlarda dinamik görünmek, otuzlu yaşlarda ışıltılı olmak, kırklı yaşlarda alımlı görünmek ve ellili yaşlarda yaşının iyisi olmak anlamına gelebilir. Peki o halde her yaş grubuna göre yapılabilecek bakımlara şöyle bir göz atalım. yirmili yaşlar sivilcelere veda ettiğimiz, artık kendimizi tanımaya başladığımız yaşlar. Bu yaşlarda ciltteki en büyük problem genellikle yağlanma ve gözeneklenme. O yüzden evde mutlaka temizleme ve tonik, yanı sıra cildinizin yağlanmasını arttırmayacak bir nemlendirici kullanmak olabilir. Ayrıca peeling gibi tıbbi işlemlerden de gözenekler açısından fayda alabilirsiniz. otuzlu yaşlarda deride artık yavaş yavaş yorgunluklar, küçük mimik kırıkları ortaya çıkmaya başlıyor olabilir. O halde yorgun deri için vitamin enjeksiyonları ve kırılmaya başlayan çizgiler için de botulinum toksin enjeksiyonları size tavsiye edilebilir. kırklı yaşlarda artık hormonlarda biraz düşüş de başladığı için yaşlanma etkileri biraz daha elastikiyet kaybı ve volüm kaybı şeklinde kendini gösteriyor olabilir. O halde botulinum toksin ve vitamin enjeksiyonlarına ek olarak cildin sıkılaşmasına yardımcı olacak lazer ve benzeri cihazlarla sıkılaştırma işlemleri ve volüm kayıpları için de hyaluronik asit dolgular size tavsiye edilebilir. ellili yaşlarda tabii ki bulgular daha da derinleşeceği için ve menopoz gibi bir dönemin de etkileri ortaya çıkacağı için belki de bu işlemlerde seans sayılarını ve sıklığı arttırmak sizin için uygun olacaktır. Unutmayın ki bu tip işlemler planlanmadan önce genel sağlığınız değerlendirilmeli ve bütünsel bir yaklaşımla size uygun bir plan çıkartılmalıdır. Sağlıkla kalın.